Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere D vitamini hangi besinlerde bulunur bu konuyu anlatmak istiyorum. D vitamini yağda çözünen vitaminlerden bir tanesidir ve vücudumuzda %90 güneş enerjisiyle cildimiz tarafından sentezlenmektedir. %10 ise maalesef sadece gıdalarla alınmaktadır. Peki D vitamini hangi gıdalarda daha fazla bulunuyor? Özellikle yumurta sarısında, yulafta, sütte ve somon gibi yağlı balıklarda D vitamini oldukça zengindir. Peki D vitamini eksikliğimizin olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Eğer gün içerisinde halsizlik ve yorgunluk gibi şikayetleriniz varsa, göbek bölgesindeki yağ oranınız son zamanlarda çok fazla arttıysa, daha sık hastalanıyor ve bağışıklık sisteminizin zayıfladığını düşünüyorsanız, aynı zamanda saç dökülmeniz fazlaysa işte bunlar D vitamininin eksikliğinin belirtileridir. Lütfen bunlardan birkaçını yaşıyorsanız en yakın sağlık kurumuna giderek D vitamini tahlilinizi yaptırın. D vitamini özellikle kemik sağlığı üzerinde, kas ve sinir iletiminde, bağışıklık sisteminin desteklenmesinde ve metabolizma hızı üzerinde oldukça etkilidir. Özellikle kilo verme sürecindeyseniz ve metabolizmanızın olduğundan çok daha yavaş çalıştığını düşünüyorsanız ve kilo verme süreciniz yavaş seyrediyorsa, göbek bölgesindeki yağlanmanız arttıysa D vitamini eksikliğiniz olabilir. Kan tahlili sonuçlarınızı yaptırdığınızda D vitamininiz eğer 20 nanogram bölü mililitrenin altında çıktıysa ciddi oranda eksiklik, 30 dolaylarında çıktıysa orta düzeyde eksiklik, 30 ile 50 arasında çıktıysa da normal değer aralığında çıkmış demektir. Lütfen en yakın sağlık kurumundan D vitamini tahlillerinizi yaptırıp sonuçlarınızı doktorunuzla paylaşın. Eksiklik durumlarında doktorunuz gerekli takviyeyi verecektir. Ve bu sayede D vitamini depolarınız çok daha kısa sürede dolacaktır. Evet, eğer D vitamini eksikliğimiz çocuklarda varsa maalesef çarpık bacak, kadınlarda, biz yetişkinlerde eğer varsa maalesef osteoporoz gibi çeşitli sağlık problemlerine de yol açmaktadır. Yani aslında D vitamini mutlaka 6 ayda bir ya da yılda bir kez mutlaka kontrol ettirilmesi gereken tahlil grupları arasında yer almaktadır. Bu arada D vitamini yağda çözünen bir vitamin olduğu için eğer günlük beslenmenizde yağdan çok kısıtlı besleniyorsanız ve uyguladığınız diyet programı çok kısıtlı bir programsa maalesef D vitamininden yeterince faydalanamayabilirsiniz. Bu yüzden lütfen sağlıklı yağları diyet listenize ekleyerek, sağlıklı yağları günlük beslenme programınıza ekleyerek vücudunuzun D vitamininden zengin gıdalardan daha çok faydalanmasına da destek olabilirsiniz.
Özellikle salatalarınıza ekleyeceğiniz bir tatlı kaşığı zeytinyağı, keten tohumu, çörek otu, aynı zamanda ceviz, fındık, badem gibi yağlı tohumlar, söğüşünüze yine ilave edeceğiniz zeytinyağı, badem yağı, susam yağı, avokado yağı gibi sağlıklı yağ çeşitleri de D vitamininden vücudunuzun çok daha fazla faydalanmasına destek olacaktır. Günlük beslenmenizde D vitamininden zengin gıdalara şu şekilde yer verebilirsiniz. Örneğin kahvaltıda 2 tane yumurtayla yapılmış yumurta salatası, omlet ya da menemen tüketebilirsiniz. Öğle yemeğinizde bir porsiyon kadar 150-200 gram aralığında bir ızgara ya da fırın somon yanında bol salatayla beraber tüketebilirsiniz. Akşam yemeğinde ise yumurtalı bir sebze yemeği ya da kendinize bir su bardağı sütün içerisine gene yulaf ezmesi, bir porsiyon meyve, birazcık toz tarçın, kakao ya da Hindistan ceviziyle tatlandıracağınız bir yulaf bowl ya da bir yulaf kasesi de yapabilirsiniz. Özellikle yaşadığınız ülkede güneş enerjisinden çok fazla faydalanamıyorsanız ve soğuk bir iklime sahip bir ülkede yaşıyorsanız mutlaka D vitamininizi düzenli kullanın. Aynı zamanda nezle gibi, grip gibi ve Covid gibi salgın hastalıkların olduğu süreçte bağışıklık sisteminizi yükseltmek adına eğer D vitamini eksikliğiniz varsa mutlaka D vitamininizi düzenli kullanmaya da, doktorunuzun önerdiği şekilde kullanmaya da lütfen dikkat edin. Sizin de eğer D vitamini eksikliğiniz varsa ve kendiniz için sağlıklı bir beslenme programı oluşturmak istiyorsanız bu süreçte birlikte çalışabiliriz. Evet, sizinle bugün D vitamini hangi gıdalarda daha fazla bulunur bu konuya değindim. Sizin de bu konuyla alakalı bana sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına yorum olarak sorularınızı benimle paylaşabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.